Şimdi Haarp meselesine birazcık izin verirseniz e, geriye gideyim. E, ben e, uzun yıllar önce e, Kanada'da, yıl bin dokuz yüz doksan sekiz, Kanada'nın British Columbia Üniversitesi'ndeyim, Vancouver şehrinde. Orada daha çok üniversiteden çıktıktan sonra e, bu İngiliz e, Virgin Hava Yolları, Virgin Megastore diye dünyanın büyük şehirlerinde kitap, e, D V D, C D büyük mağazacılığı olan bir adam, böyle çılgın bir adam bu, biliyorsunuz. Şimdi uzaya muzaya böyle e, araç gönderme, uydu gönderme, o işlerle de meşgul. E, bir gün üniversiteden çıktıktan sonra e, Robson Caddesi'nde e, büyük mağazası var. Hatta oralara çok para verdim D V D filmlere, kitaplara falan, C D'lere. Mesela e, Türk musikisinin, Osmanlı dönemindeki Türk musikisiyle ilgili taş plakların C D kayıtlarını ben e, o Virgin Megastore'larda buldum. E, ve çok nasıl bir Türk düşmanlığı var biliyor musunuz? Söz Türkçe, müzik Türk, Türk müziği üzerinde Orta Doğu müziği yazıyor. Yani Türk düşmanlığı hangi safhaya vurmuş kafalarında? Ha, Kanada'da da, yani onu yapan şirket, yoksa Kanadalıları suçlamıyorum. Bu anlamda bir gün üniversiteden çıktım. Ee, yine o e, Robson Caddesi'ndeki Virgin e, mağazasına geldiğimde e, keşke burada da olsa bedava e, dergiler vardır, gazeteler vardır. İnsanlar alır onu, yukarıya bakar. Şöyle bir e, iki yüz elli üç yüz sayfalık bir e, dergi, haftalık bir dergi miydi, aylık mıydı? Tam hatırlamıyorum. Belki aylıktı. Onu gördüm, aldım. Orada bir şeyler yerken, dergiyi karıştırırken Haarp meselesiyle o zamanlar karşılaştım. Ve ondan sonra ilgimi çekti, araştırmaya başladım. Haarp hakkında en çok spekülasyon yapılan, hakkındaki e, e, çıkan internet haberleri en çok e, saldırıya uğrayan ilginç bir e, yapılanmadır. Amerikan e, Deniz Kuvvetleri, Amerikan Hava Kuvvetleri ve e, Alaska'daki Alaska Üniversitesi'nin işbirliğiyle kurulan bir yapıdır. Alaska Gakona'dadır. Gakona diye bir e, şeyi var, şehri var, oradadır. Ve HAARP'la ilgili sonra oturdum, araştırmalar yapmaya başladım ve e, Türkiye'ye döndükten sonra kitap projelerimin içine bunu koydum ki e, belli bir yere geldikten sonra HAARP'la ilgili <clears throat> araştırmalarım, acaba Türkiye bu işin neresinde, Türk ordusu neresinde e, derken e, baktığımda e, kitaba da koydum zaten, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin, Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın e, bu konuda e, bir birimi var idi. O birimde e, görev alan birkaç subayla da görüştüm. Sonra HAARP'ı da içine alan e, Biyopolitik Savaşlar kitabını yazdım. E, ve kitap işte beş altı yıldır piyasada ve oldukça e, çok satan kitaplardan birisi. E, ama çok üzüldüğüm bir HAARP'la ilgili de konuyu söyleyeyim. E, geçen sene e, bir e, televizyon kanalında e, bir arkadaşımız program yapıyor idi. O programda e, zannediyorum Van'da bir, bir yerde bir deprem hadisesine bağlı olarak yapılıyordu. E, İTÜ'den bir e, profesör, e, akademisyen arkadaşımıza bağlandılar. yirmi dakika konuştu. Tabii programı yapan değerli gazeteci arkadaşımız e, sordu. Dedi ki hocam HAARP'la ilgili ne düşünüyorsunuz? Zinhar öyle bir şey yoktur dedi. Zinhar öyle bir şey yoktur dedi. E, sonra bana geldiğinde sual, e, arkadaşımız sorduğunda, vallahi dedim sayın hocam haberi olmayabilir, bilmeyebilir. E, diyemiyorsun da ya bir akademisyene de ya bunun dünyadan haberi yok desek yakışmaz e, diyemiyoruz. E, ama dedim ben böyle bir kitap yazdım. Böyle bir kitabı yazarken de e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin e, Kara Harp, e, Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nda böyle birim var diye de belirttim. Bunu zaten kitabımıza da koydum. Şimdi HAARP'la ilgili çeşitli iddialar var ama iddiaların belli başlı ele avuca gelir tarafı şu. Bir, e, tabii durup dururken HAARP e, deprem yapabilecek bir e, yapıda mı? E, çok zannetmem ama e, yer altının e, bir kısım fay hatlarıyla dolu olduğunu biliyoruz hepimiz, bunu jeologlar çok iyi biliyorlar. İşte bu e, noktada bu deprem damarlarını e, tetikleme. Şimdi bir insanın e, tansiyon problemi var ise o insana aşırı tuz yüklerseniz tansiyonun çıkacağını <laughs> dünya alem bilir yani. Şimdi bir insanda şeker hastalığı varsa adama sabah akşam siz baklava yedirirseniz adamı öldürürsünüz yani. <laughs> Hatta bu gibi e, bu anlamda e, tabii HAARP'ın bir e, deprem kuşaklarını tetikleme imkanının olduğu, e, her şeyden önce HAARP'ın bir iklim silahı olduğu yönünde e, Amerika'da çok ciddi iddialar var. Yani Amerika'da çok değerli ki detaylarını bu Biyopolitik Savaşlar kitabında arzu eden e, takipçilerimiz e, görebilirler, okuyabilirler. Ve HAARP'ın yerin on kilometre altını e, görebildiği yönünde e, bilgiler var. HAARP'ın iyonosferi etkilediği, yani e, bugün E, hayat ilk on kilometrede biliyorsunuz, on kilometreden sonra hayat falan yani sıkıntılı. İşte o açıdan e, iyonosferde efendim atmosferde bir kısım değişiklikler yapabildiği, artı e, Yıl bin dokuz yüz doksan yedide ki e, HAARP'ın çok enteresandır, kuruluş yılıdır bin dokuz yüz doksan yedi. Yani resmi kuruluş yılı. E, daha önceleri elbette internet gibi, internet Pentagon'un hemen hemen İkinci Dünya Harbi yıllarında bile kullandığı bir teknoloji ama e, iş nereye geldi? doksanlı yıllara geldiğinde halka mal oldu. Herkesin kullanımına açıldı. Bu anlamda da bin dokuz yüz doksan yedide çok önemli dört olay söyleyeyim. Bir, Mısır Hava Yolları'nın Los Angeles, New York, New York, Kahire seferini yapan uçağı Atlantik'e çakıldı. Direkt HAARP'la suçlandı. Artı Swissair, İsviçre Hava Yolları'nın e, ki daha sonra e, battı e, ve Swissair isim değiştirdi falan. E, yine e, çakıldı. Yine Amerika'nın en ünlü hava yollarından Trans World Airlines, T W A dedikleri e, havayolu şirketi battı. Artı ünlü e, toprağı bol olsun Amerikan başkanlarından J F Kennedy'nin oğlunun bir e, uçağı vardı. O uçakta da oğlu düştü ve öldü. Bunun gibi e, bir kısım hadiselerin HAARP denemesi olduğu yönünde bu konuyla ilgili e, şeyler var. E, bilgiler var. Diğer taraftan en önemli bilgi de e, bin dokuz yüz, iki bin on dokuz yılında e, hatırlarsınız, sizler gazetecisiniz, e, basında da yer aldı. İşte Putin ortadan kayboldu, Trump ortadan kayboldu, İngiltere Kraliçesi, Başbakanı neyse e, efendim bir kısım ülkenin önde gelen liderleri kaybolduğunda e, daha sonra e, araştırdım ki ben bunun e, dünyada ilk e, titanyum denizaltısı e, Ruslar yapmıştı. E, bundan e, yaklaşık iki bin altı mıydı, iki bin beşte miydi? Bu e, Kuzey Buz Denizi'nde e, Kursk muydu, Kask mı bir e, Sovyet Rus denizaltısı, hatırlar mısınız? E, ve olduğu gibi e, şey patladı ve askerler öldü. E, işte bu operasyonunda bir HAARP saldırısı olduğu yönünde çok ciddi iddialar var. Ciddi kaynaklarda, sitelerde. E, ama iki bin on dokuzdakinde özellikle bizim e, Karadeniz sahillerinden e, Kuzey Buz Denizi'ndeki e, hem bilim insanı hem subay olan ki bu e, insanların bir kısım işte e, gelecekle ilgili teknolojileri, efendim e, ait sandığı ile ilgili nerede olduğu vesaire ki e, gibi e, efendim zamanda yolculukla ilgili bir kısım çalışmaları yaptığı ve e, bunu elde edemeyen e, şeylerin e, Amerikan istihbaratının e, denizaltıdan içeriden de elde ettiği bir yapıyla e, ışın gönderdi ki e, hemen olmaz falan diyenler olursa söyleyeyim. Şu anda iki bin on yediden beri Amerikan Deniz Kuvvetleri lazer topları kullanıyor. Evet, geleceğin teknolojileri lazer topları kullanılıyor. Bu konuda da e, hemen ifade edeyim ki e, Türk Silahlı Kuvvetleri de e, lazer e, teknolojisi konusunda bir hayli e, ciddi çalışmalar olan ülkelerden biriyiz. E, nitekim insansız hava taşıtlarında Türkiye belli bir noktaya geldi. Bu konuda da var. İşte bu yapı içinde e, HAARP'la ilgili bana e, işte birkaç gün önce biliyorsunuz güzel İzmir'imizde bir deprem hadisesi oldu. Tabii hayatını e, kaybeden insanlarımız o, o, bu programı yapıncaya kadar zannediyorum kırk kadar insanımız hayatını kaybetmişti. Bir bin kadar yaralımız vardı. Hepsine tabii ölenlere Allah'tan rahmet diliyoruz. Yaralılara da Allah şifalar versin ama e, iddialar o ki bana da sık soruluyor. Hocam bu noktada e, HAARP'ın rolü var mıdır yok mudur? E, açıkçası tabii bu tür olayları elle tutulur, gözle görülür yakalayamazsınız. Ama e, İngilizce'de e, bir clue diye bir tabir vardır. İpucu Türkçedeki. Yani ipuçlarına baktığımızda hani o güzel Türkçemizde hani düğün değil, bayram değil, eniştem beni niye mucuk diye bir laf var ya. Şimdi e, baktığımızda tabii İzmir'de e, birden depremin patlaması, tabii oranın fay hatlarının vesairesinin uygunluğu bir başka bir şey ama e, basında zaman zaman çıkan haberlerden yerli yabancı e, Amerika'nın bu konudaki e, Haarp teknolojisini bünyesinde bulunduran e, bir gemisinin Ege'de, Akdeniz'de dolaştığı yönünde, bugünlerde de işte bu e, işte Girit Adası açıklarında falan olduğu yönünde e, iddialar var. Ama zaten Haarp teknolojisi e, öyle çok büyük bir yapıya falan da ihtiyaç duymuyor. Zaten e, insanlarımız e, bazen şöyle düşünebilir. Ya bir teknoloji bu işte nereye sığdırılacak, nasıl taşınacak? En yıkıcı teknolojiler en basit olanlardır. E, bugün baktığımızda da HAARP'ın böyle e, bu yapıda birisi olduğunu düşünüyoruz ki son olarak şunu söyleyebilirim. E, Japonya'daki e, biliyorsunuz bir nükleer santral patladı. E, Japonların çok ciddi yönde e, bunun bir HAARP operasyonu olduğu yönünde iddiaları var.